Selamün aleyküm arkadaşlar. Oya Dünyam Esma kanalıma hoş geldiniz. Sefalar getirdiniz. Bugün çok ağır gösterişli bir örneğim var arkadaşlar. Örneğime geçmeden önce kanalıma abone olmayı, videolarımı izleyerek yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim. Desteklerinizi bekliyorum inşallah arkadaşlar. Hemen örneğime geçmek istiyorum. Şöyle daha önceden zürafalarımı hazırladım arkadaşlar. Şöyle bir netleşsin. Evet, bu şekilde. Şimdi ara çimimle başlamak istiyorum. Şöyle bir zürafa yapıyorum buraya. Zürafamın üzerine dönüyorum.
Anne.
Üzerine döndüm. Buraya şimdi 3 tane minik pırpır da diyebiliriz arkadaşlar. Zürafa da diyebiliriz. Şöyle 3 tane yapıyorum. Hemen ilk başa dönüyorum geriye. Bu kenara bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle yine küçük bir pırpır arkadaşlar. Hemen buradan yine zürafa yapıyorum. Şöyle 3 tane zürafam vardı alt. Da şimdi 2 tane kaldı. Hemen şöyle yine geriye dönüyorum. Yine bu kenara yine pırpır yapıyorum. Şimdi burada bir zürafam kaldı. Şöyle yine üzerine dönüyorum. Yine buraya da bir tane pırpırımı yapıyorum. Şöyle iğnemle düzelttim. Bu şekilde şimdi buradan bir tane zürafa boş bırakıp ikinci zürafama iniyorum.
Tekrar aynı şekilde devam ediyorum. Şimdi ara çimim bu şekilde. Evet, şöyle birkaç tane ara çimimden yaptım arkadaşlar. Burada bir tane boş bırakmıştım zürafa. Zürafalarım biraz sık olmuş. Şu iki tane bıraktım arada boş. Hemen buradan 5 tane zürafa gittim. Bir tane boş bırakıp buradan bir köprü oluşturdum arkadaşlar. Şimdi ipim burada bitti. Şöyle bir ekleme yapıyorum. Şöyle buradaki biten ipimi bu tarafa böyle geriye dönerek içine alıyorum. Şöyle arkadaşlar. Şimdi buraya bir tane pırpır yapıyorum. Pırpırımın üzerine dönüyorum. Buraya bir sinek kanadı yapıyorum arkadaşlar. Bu şekilde. Şimdi iki tane daha aynısından yapıyorum. Şimdi burada eklediğim ipimi fazlasını burada kesiyorum. Evet, burada hiçbir şekilde belli olmayacaktır İp ekleme yaptığımız arkadaşlar. Şimdi iki tane daha bundan yapıyorum yaprağımdan. Evet arkadaşlar, bu şekilde yaptım. Şu yine 4-5 tane zürafa bırakıp ara çimimle devam ettim. Şimdi motifime geçiyorum arkadaşlar. Bu yaptığımız yaprağı şöyle bu tarafa alıyoruz. Bu şekilde. Şöyle hemen zürafamdan ipimi tutturuyorum.
Hemen diğer tarafa geçiyorum. Şöyle atlayarak köprümü yapıyorum. Bu ipimizi de araya alıyoruz arkadaşlar. Başlama ipimizi. Şimdi tekrar geriye dönüyorum köprümden. Şöyle döndüm. Şimdi buraya, bu köprümün üzerine 10 tane pırpır yapıyorum. Hemen bu şekilde 10 tane pırpırımızı yapalım. Evet arkadaşlar, şimdi 10 tane pırpırımı yaptım buraya. Şöyle göstereyim. Hemen son yaptığım pırpırımın tepesine dönüyorum. Şimdi bütün pırpırlarımı zürafa yaparak geriye doğru geliyorum. Geriye doğru geldim. Hemen buradan tekrar zürafa yaparak devam ediyorum.
Şöyle yine zürafalarımı yaptım. Hemen geriye dönüyorum tekrardan. Yine zürafa yaparak geliyorum arkadaşlar geriye doğru. Evet, bu şekilde yaptım. Hemen yine ortaya geliyorum zürafamın arkadaşlar. Buraya bir tane pırpır yapıyorum. Şöyle küçük, tam netleşmiyor arkadaşlar kameram. Evet, bu şekilde. Şimdi bir pırpırımın sağına bir soluna geçiyorum. Şöyle Keloğlanımı yapıyorum buraya.
İster iki katını arkadaşlar, dolgun olmasını istiyorsanız iki katını doldurun, yoksa tek katını şöyle iki katını araya alarak şimdi sık iğne ile dolduruyorum. Şöyle sık iğne ile iki kat ipimi dolduruyorum arkadaşlar. Evet, doldurdum. Şimdi buradaki zürafama geçtim. Hemen diğerine geçiyorum. Şöyle ortaya alıyoruz arkadaşlar. Şimdi yine buraya bir tane pırpırla başlıyorum. Şöyle bu pırpırımın yine bir sağına bir soluna geçiyorum. Şöyle düzeltmeden arkadaşlar düğümümüzü şöyle sıkılaştırmıyoruz. Şimdi bu şekilde yine aynı işlemi tekrardan 5 tane buraya yapıyoruz. Evet arkadaşlar, motifimi tamamladım bu şekilde. Hemen orta. Şimdi burada bir tane boş zürafa bırakmıştık. Ona şöyle ipimi tutturuyorum arkadaşlar. Şimdi buraya 4 tane pırpır yapıyorum. Şöyle 4 tane pırpırımı yaptım. Hemen ipimi burada kesiyorum. Şöyle yaptım. Şimdi bir tane de ara süslememi göstereyim arkadaşlar. Hemen bu aşağı indiğimiz ipimi tutturalım ipimizi.
Bir tane pırpır yapıyoruz. Pırpırımın üzerine dönüyorum. Yine ipimi burada kesiyorum. Hemen ara süslememi yapıp dönüyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, örneğimin son hali bu şekilde, gayet güzel, çok da ağır emekli bir model arkadaşlar. Çeyizlik bir örnek. Umarım sizler de şöyle tersinden de göstereyim arkadaşlar. Sizler de beğenirsiniz arkadaşlar. Emeğime karşı da arkadaşlar yorum ve beğeni yaparak destek olursanız sevinirim. Kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olmak ücretsizdir. Bu şekilde. Fiyatı da arkadaşlar çok emekli bir model. Bu motiflerin sıklığına bağlıdır yine. Fiyatı 120 ile 150 arası yaparım diye düşünüyorum. Yani emekli bir model arkadaşlar. El emeği olarak fiyatlarımı veriyorum. Bu şekilde yapanlara kolay gelsin diyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıkla kalın.